Her zaman olduğu gibi Covid on dokuz gelişmeleri Alman basınında e, ana e, gündem maddesi. Son yirmi dört saat içerisinde Robert Koch Enstitüsü verilerine göre Almanya'da yedi bin beş yüz elli altı vaka sayısına rastlandı. beş yüz altmış kişi de hayatını kaybetti. E, böylelikle pandeminin başlangıcından bu yana Almanya'da altmış altı bin yüz altmış dört kişi Covid on dokuzdan dolayı hayatını kaybetti. İnzidans değeri dediğimiz son yedi günlük değer, bulaşma katsayısı düşmeye devam ediyor. Bugün elli yedi olarak açıklandı. Alman Federal Hükümeti'nin planı neydi? İnzidans değerini otuz beşin altına çekebilmekti. Ancak otuz beşin altında olunan yerlerde Mart ayından itibaren tedbirlerin gevşetilmesinden bahsediliyor. üç Mart'ta Federal Başbakan eyalet temsilcileriyle, başbakanlarıyla bir araya gelecek üç Mart tarihinde ve yedi Mart sonrasına e, karar verecekler tedbirlerin uzatılıp uzatılmayacağına ya da gevşetilip gevşetilmeyeceğine. Okullar kapalı, kreşler kapalı. Her ne kadar yirmi iki Şubat tarihinden itibaren bazı eyaletler açılacağını söylese de okulların e, Mart ayı öncesinde herhangi bir e, açılma e, görünmüyor. E, başka ne gibi gelişmeler var Almanya'da? Ülke genelinde seksen yaş ve üzeri ile aşı kampanyasında şu ana kadar Almanya'da dört milyon iki yüz seksen dört bin beş yüz elli dört kişi e, aşılandı. E, bu arada A B D'nin ikinci aşısı olan Johnson Johnson onay için Avrupa Birliği İlaç Onay Kurumu E M A'ya başvurdu. Kabul edilmesi durumunda böylelikle A B için e, onay verilen dördüncü e, aşı olmuş olacak BioNTech'ten e, sonra. E, on dört Şubat tarihinden itibaren Almanya'nın güneyi, yani e, Avusturya'nın Tirol bölgesi, Slovakya ve Çekya bölgesinde Covid on dokuzun yeni türünün daha yoğun olmasından dolayı sınırlar kapatılmıştı. Avrupa Birliği'nden her ne kadar bu yönde eleştiriler gelse de Almanya özellikle İçişleri Bakanı sınırların sıkı bir biçimde kontrol edilmesi gerektiği konusunda ısrarlı. Birçok tır şoförü zaten sınırda bekliyor. Ancak e, işi olanlar örneğin Almanya sınırında bunlardan muaf e, tutulacak. Almanya'nın Aşağı Saksonya eyaletinin bağlı e, Braunschweig kentinde bir klinikte seksen sekiz klinik e, çalışanından otuz yedisinde e, AstraZeneca aşısı e, yaptıranların otuz yedisinde aşırı reaksiyon, vücudun bu aşıya aşırı reaksiyon göstermesi e, dolayısıyla otuz yedi çalışan işe gelemedi. Bu bölgede, bu klinikte bir süreliğine AstraZeneca aşısı durduruldu. Bugün Federal Sağlık Bakanı Jens Spahn bir açıklama yaptı. Basın toplantısı gerçekleştirdi. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. E, satır başlıkları arasında önemli açıklamalar vardı. Buna göre Almanya'da bir Mart tarihinden itibaren evlerde hızlı test yapılabilecek. Bunun yanı sıra ücretsiz bir biçimde diş doktorları, ev doktorları, kliniklerde, hatta eczanelerde hızlı test yaptırılabilecek. Test sonuçları on beş ila otuz dakika içerisinde netice alınıyor. Test, bütün bunlar federal bütçeden karşılanacak. Yine önemli açıklamada bulundu Jens Spahn. Bugüne kadar Almanya'da yirmi üç bin P C R testinde pozitif çıkan e, vakalarda yüzde yirmi iki oranında kovid on dokuzun yeni varyantına rastlandı. Spahn'ın açıklamasına göre bu oran iki hafta önce yüzde altı civarındaydı. Yani İngiltere'de baş gösteren kovid on dokuzun yeni varyantı çok hızlı bir biçimde ilerliyor. İki hafta öncesinde yüzde altı idi. E, iki hafta içerisinde yüzde yirmi ikiye çıktı bulaşma oranı. Dolayısıyla yaptığı açıklamada Sağlık Bakanı e, tedbirleri almaya devam etmeliyiz. Evet, vaka sayısı azalıyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı azalıyor. Ancak hızlı bir biçimde, daha bulaşıcı bir biçimde, agresif bir biçimde mutasyon, yeni mutasyona uğrayan türü yayılıyor diye uyarıda bulundu. Cuma günü Robert Koch Enstitüsü Başkanı Wieler'in de yine son gelişmeleri değerlendirmesi bekleniyor. Almanya'da başka ne gibi gelişmeler var? Kovid on dokuz Alman ekonomisini de tüm dünyada olduğu gibi olumsuz etkilemeye devam ediyor. E, olumsuz etkilenen sektörlerin başında otom-, otomobil piyasası geliyor. E, sadece Almanya'da değil, Avrupa Birliği çapında otomobil piyasası bir önceki oya, e, aya oranla yüzde dört oranında azaldı ve Alman otomotiv üreticilerinden e, e, Volkswagen yine e, olumsuz gidişattan en ağır etkilenen e, şirketlerin başında geliyor. Diğer bir gelişme de e, Avrupa Birliği'nin e, Türkiye'ye verdiği ek süreyle ilgili bu Alman e, basınında öne çıkan başlıklar arasında yer alıyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin vergi kaçakçılığı konusundaki kara listesine şimdilik alınmayacağı bildirildi. Avrupa Birliği Türkiye'ye Haziran ayına kadar bir süre verdi. E, A B Haziran sonuna kadar altı A B ülkesindeki Türk vatandaşlarının vergi bilgilerinin otomatikmen paylaşılmasını e, istiyor. E, e, bakanlar vergi karşı, e, kaçakçılığı ile mücadele yükümlülüklerini yerine getirmesi ve vergi konusunda şeffaflık sağlanması için Türkiye'ye Haziran ayına kadar ek süre, e, süre tanıdı. Eğer konu en çok Avrupa'da yaşayan e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vergi bilgilerinin paylaşımlarıyla ilgili e, bu özellikle sosyal medyada da e, en çok tartışılan konuların başında geliyor. E, özellikle Avrupa'da yaşayan e, işçiler, Türkiye vatandaşları panik halindeler. Bizim acaba banka hesaplarımız vesaire e, Türkiye'ye mi, daha doğrusu tüm dünyaya mı paylaşılacak diye. Alman Yeşiller Partisi'nden Türkiye'ye bu tanınan süreyle ilgili eleştiri geldi. E, Alman Yeşiller Partisi milletvekili yaptığı açıklamada vergi cenneti yasası en önemli vergi cennetlerine uygulanmadığı sürece hiçbir işe yaramayacak dedi. Zaten e, e, Almanya Maliye Bakanı Olaf Scholz da bu konuda bir açıklamada e, bulunmuştu. Yaptığı açıklamada vergi cenneti olan ülkelere karşı daha sert önlem almak istediklerini duyurmuştu. Genel hatlarıyla Almanya'da e, öne çıkan başlıklar bu şekilde. Ebru, söz sende.
Evet, Süheyla Kaplan, teşekkür ediyoruz aktardıkların için.